Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. En güzeli Allah'ın şeyda muraciyim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala resuluna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abonelik eklemeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Evet yine kabir alemini okumaya devam ediyoruz arkadaşlar. Malik bin Diner'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Müslüm bin Yeser'i rüyada gördüm. Ölümden sonra ne ile karşılaştın dedim o. Şiddetli büyük zelzelelerle ve korkunç hadiselerle karşılaştık. Ben daha sonra ne oldu dedim. E, o bu gördüklerin Kerim'den geliyor bizden bu iyiliklerimizi kabul etti kötülüklerimiz affetti bizim için neticelerine zamin oldu. Hasan İbni Abdul Aziz Aziz El Haşemi El Abbasi'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Ebu Cafer Muhammed bin Celil'i rüyada gördü. Ölümü nasıl buldun dedim. Tabi arkadaşlar bunları rüyasında soruyorlar. O İyilikten başka bir şey görmedim dedi. Ben kabrin korkunçluğunu nasıl buldun dedim. O iyilikten başka bir şey görmedim dedi. Ben münker ve nekirin nasıl buldun dedim. O iyilikten başka bir şey görmedim dedi. Ben demek ki demek Rabbim seni çok seviyor. Rabbinin huzurunda bizi de an dedim. O sen Rabbinin huzurunda bizi an diyorsun. Halbuki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kavuşmak için sizi vesile kılıyoruz. Hübeyş bin Mübeşir'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Yahya bin Mayni rüyamda gördüm. Rabbim sana ne yaptı dedim. O Rabbim beni huzuruna aldı. Kendine yaklaştırdı. Bana ihsan ve keremde bulundu. Beni 300 hurilen ile, ile evlendirdi. İki sefer beni öz huzuruna aldı dedi. Ben ne ile deyince o takyesinin altından bir şey çıkardı ve bununla yani hadis ile dedi. Süleyman el Ömer'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Evet sevgili dostlar. Ebu Cafer el-Kari Yecit bin el-Kaki ölümünden sonra rüyamdan gördüm. Bana dedi ki benden kardeşlerime selam söyle ve onlara bildir ki Allah beni diri olan ve rızıklanan şehitlerden kırdı. Benden Ebu Hazime de selam söyle ve ona dedi ki Ebu Cafer gidiyor güzel güzel Allah ve melekleri Akşamları senin meclisine nazar ediyorlar. Zekeriye bin Adi'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Ölümünden sonra İbni El Mübarek'i rüyamda gördüm. Rabbin sana ne yaptı dedim o. Hicret etmenle beni affetti dedi. Muhammed bin Fadıl bin Ayat'tan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. İbni El Mübarek'i rüyamda gördüm. Hangi ameli en üstün buldun dedim o. İçinde bulunduğum hal dedi. Ben cihat ve savaş mı diye sordum o. Evet dedi. Yezid bin Mezur'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Ölümünden sonra evzayı rüyamda gördüm. Ben ya Ebu Amr Allah'a beni yaklaştıracak bir şeyi bana göster de göster dedim o. Burada önce alimlerin sonra mazlumların derecesinden daha yüksek derece görmedim dedi. <laughs> Abdülaziz bin Amr bin Abdülaziz'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Sevgili din kardeşlerim, bunları sizlere anlatıyoruz, okuyoruz. Buradan bir hisse inşallah alırız. Biliyorsunuz gurur kibir şeytan işidir. Allahu Teala Gururundan dolayı, kibrinden dolayı şeytanı cennetten, huzurundan kovdu. Lanet dedi yani. Onun için gurur, kibir yapmayalım sevgili dostlar. Bu güzel kardeşinize abonelik ekleyelim. Ölümünden sonra babamı rüyamda gördüm. Hangi amel ile üstün buldun dedim. Oğlum en tesirli şeyi istifarda buldum. İstifarı buldum dedi. Abdullah bin Abdurrahman'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Ölümünden sonra halife el mütevekkili rüyamda gördüm. Rabbim sana ne yaptı dedim. O Rabbim beni affetti dedi. Ben o kadar yaptıklarınla beraber seni affetti dedi. O sünnetten, şeriatten yaşattığımız az miktar amel ile bana mağfiret etti dedi. Haccac bin Tümeyle'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Hasan ve Ferazdaki bir kabrin yanında gördüm. Hasan Ferazdak'a böyle bir gün için ne hazırladın dedi. Ferazdak 70 seneden önce La ilahe illallah kelimesini hazırlamışım dedi. Bunun üzerine Hasan sustu. Lavate bin Ferazdak dedi ki ölümünden sonra babamı rüyada gördüm bana dedi ki oğlum Hasan'la konuştuğum kelime bana yaradı. Abdullah bin Salih Es-Sofi'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Bir hadisi rüyada görüldü ona Rabbin sana ne yaptı denildi o beni affetti dedi ona Evet sevgili din kardeşlerim Ne ile diye sorulunca kitaplarımda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdiğim salavat ile dedi. Yani bu kitaplarıma dediğinden anlaşılan şu. Tabi Efendimiz'e o kadar salavat getirmiş ki Allahümme sallallahu aleyhi ve sellem'e Muhammed'in ve ala ali seyyidine ve nebiyine Muhammed'in. Yezid bin Muaviye'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Sağ bir adam bir ölüyü rüyada görmüş. Ölü ona demiş ki ya falan millete bildir ki kıyamet gününde Amr bin Kayiz'in yüzü dolunay gibi olacaktır. Abdullah bin Zeyd bin Eslem'den şöyle demiştir. Ölümünden sonra babamı rüyamda gördüm. Başında uzun bir külah vardı. Rabbin sana ne yaptı dedim o. Beni ilim süsüyle süsledi dedi. Ben Malik bin Enes nerede dedim o. Yükseklerde yükseklerde Allah'a emanet dedi. Külah başından düşünceye kadar başını kaldırıp yukarılarda yukarılarda demeye devam etti. Sevgili Bişri el Hafi'nin yeğeni Haşnam'dan şöyle demiştir. Dayımı rüyamda gördüm. Rabbim sana ne yaptı dedim. O Rabbim beni mağfiret etti dedi. Ve ona yaptığı ikramları anlattı. Ben sana bir şey dedi mi dedim. Evet Rabbim bana dedi ki ya Bişir benim malım olan şu can nefis için o kadar korkmaktan utanmıyor muydun? Evet, Hüseyin İbni İsmail el Muhammed'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Rüyada iyi gördüm. Rabbim sana ne yaptı dediğimde sıkıntılardan sonra kurtuldum diye bana işaret etti. Ben Ahmet bin Hanbel hakkında ne biliyorsun dedim o. Allah onu affetti dedi. Ben Bişri el-Hafin ne oldu dedim o. Allah'tan ona her gün iki sefer ikram gelir dedi. Asımın cüheniden rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Rüyada gördüm ki Hişam caddesine girmişim. Bir şiri el bana rast geldi. Nereden geliyorsun diye sordum bana Ali İliyen'den geliyorum dedi. Ben Allah Ahmet bin Hanbel'e nasıl davrandı diye sordum o. Ben şimdi Ahmet bin Hanbel'i ve Abdullah Abdülvahab bin Derrak'ı Allah'ın huzurunda bıraktım. Onlar orada yer içer, her türlü nimetten istifada ederlerdi. Ben, sen niye yemiyorsun dedim. O Allah yemeye olan isteğimin azlığını biliyor. Onun için kendisinin cemaline bakmaya bana izin verdi. <laughs> Ebu Ebu Cafer es sakadan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Rüyada Bişri El-Hafi ve Marvu u Kerhi'yi gördüm. Sanki bir yerden geliyorlardı. Arkadaşlar bu Bişri El-Hafi maruf Kerhi bu Allahu Teala'nın has kulları, veli kulları yani. Nereden dedim diyor. Cennetül Firdevs'ten Allah'la konuşan Musa'yı orada ziyaret ettik dediler. Kasım bin Münehbih'ten de rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Rüyada Bişri el Hafi'yi gördüm. Rabbim sana ne yaptı dedim. O şöyle cevap verdi. Beni affetti ve dedi ki ya Bişir seni ve cenazende bulunan herkesi mağfiret ettim. Ya Rabbi beni seven herkesi de mağfiret et dedim. O Celle Celale buyurdu ki kıyamete kadar seni seven herkesi de mağfiret ettim. Evet Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, abonelik eklemeyi, yorum yapmayı, izlemeyi sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Bir şeyler öğrenmeniz için bu videoları izlemeniz gerekir. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili canlar. Allah'a emanet olun.